Maksimum hızı yüz elli kilometre. Bence olmamış. Yani yalan yok. Efsanevi Peugeot iki yüz beş G T I'yi anımsatan sportif ve şık durmuş diyebilirim. Autocar Türkiye'den herkese merhaba. Bu haftaki konuğumuz Peugeot E iki yüz sekiz. Anlayacağınız gibi kendisi bir elektrikli. Anlatıma geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğendiyseniz alttaki beğen butonuna basarsanız ve bundan sonraki videolarımız hakkında da bildirimler almak için yine zil butonuna tıklarsanız bizleri çok memnun edersiniz. Geçtiğimiz Mart ayından itibaren ülkemizde satışına başlanan yeni Peugeot iki yüz sekiz, ikisi benzinli ve bu sizlere anlattığım elektrikli versiyonu olmak üzere üç farklı motor seçeneğine sahip. Bu E iki yüz sekiz sadece G T donanımıyla satılıyor. Boyutları değişmeyen bu dokuzuncu nesil iki yüz sekizde yeni dokunuşlar hemen gözümüze çarpıyor. üç uzun dikey ışık pençesi bu imzanın ayırt edici bir unsuru ve tampondaki parlak siyah eklere entegre edilmiş durumda. Otomobilin yanlara doğru uzanan üç pençe ışık imzası iki yüz sekize daha güçlü, görsel olarak daha geniş bir duruş kazandırmaya yardımcı olmuş. Tüm yeni iki yüz sekiz versiyonlarında bu yeni ön ışık imzası bulunuyor. Bu test otomobilimizin olduğu G T versiyonlarında ise bu ışık özelliği daha da ileri gidiyor. üç ışık pençesinin çarpıcı etkisi üç bağımsız optik modül ile tam led farların aydınlatma işlemine kadar uzanıyor. İlk olarak dokuz X sekiz Hypercar'da tanıtılan, ardından da yeni beş yüz sekizde ve iki bin sekizde kullanılan yeni Peugeot ışık imzası bence şimdiye kadarki iki yüz sekizler arasında en güzel ön yüzün oluşmasını sağlamış. Bu test otomobilimizde lansman rengi olan Agueda sarısı kullanılmış. Bu renk trafikte hemen dikkat çekmeyi de başarıyor. Hatta yollarda sürerken yanımızdaki otomobillerden hayranlık dolu bazı bakışlara da maruz kaldığımızı söyleyebilirim. E iki yüz sekizin yanına geldiğimizde ise dört yüz sekizde sunulan marjinal jant tasarımlarıyla başlayan yaklaşımın iki yüz sekizde de kullanıldığını görüyoruz. Bu E iki yüz sekizde on yedi inçlik yanak alüminyum alaşımlı jantlar kullanılmış. Bu jantlar bijon somunlarını gizleyen Peugeot logosuyla damgalanan dört kollu bir merkeze sahip durumda. Yan taraftaki diğer detay ise aracın elektrikli olduğunu vurgulayan şu C sütunundaki E logosu. iki yüz sekizdeki ön, arka ve yan isim logoları yeni yazı karakterine ve bazalt gri rengine sahip. G T donanımına bağlı olarak şu çamurlukların üstteki siyah kaplamalar da bence sportif görünümü vurgular nitelikte ve hoş da görünüyor. Bunun neye benzediğini size videonun sonlarında söyleyeceğim. Bir efsane var çünkü. E iki yüz sekizin arka tarafına geçtiğimizde ise yan yana yerleştirilen üç kırmızı pençeden oluşan markanın simgesel arka ışık imzasının yeniden yorumlandığını görüyoruz. Yeni model bu üç pençeli mimariye sadık kalmış. Ama artık bunlar yatay, dikey değil. Siyah şerit bagaj kapağının etrafına uzanarak araca daha hakim bir arka görüş sağlamış da diyebiliriz. Peugeot burada aslan logosunu kullanmayı bırakıp sadece marka adını koymuş. Peki bagaj hacmi nasıl derseniz bu B serisi hatchback otomobillerinde fazla bir bagaj alanı beklentisine tabii ki fazla girmemek gerekiyor.
Bu E iki yüz sekizde de bagaj hacmimiz üç yüz dokuz litre. Koltuklar yatırılınca yedi yüz yetmiş dokuz litreye kadar bu hacmi genişleyebiliyor. Batarya şasinin alt kısmına yerleştirildiği için içten yanmalı iki yüz sekizlere nazaran bir hacim kaybı bu modelde yaşanmamış. Peki E iki yüz sekizin içinde durumlar nasıl? Şimdi anlatımımıza orada devam edelim. E iki yüz sekizin arka koltuklarına oturduğumuzda ilk gözümüze çarpan detay Adamit Yeşili adını verdikleri dikişli yarı deri kumaş döşemeleri. Bu G T versiyonda Adamit yeşil dikişlere sahip ön konsol kaplaması ve kol dayama alanı ile detaya gösterilen özeni yansıtıyor. Uzun boylu bir sürücünün arkasında oturmadığınız sürece arkadaki diz mesafesi makul seviyede. Baş mesafesi ise benim gibi bir yetmiş beş boyunda biri için yeterli ama bu B sınıfı bir hatchback otomobilde de fazla beklentiye girmemeniz gerekiyor. İki yetişkin için burası okey ama üçüncü kişi buraya oturursa çok rahat bir yolculuk imkanı bulacaklarını söylemem zor. Kapı içlerinde gene bir eşya gözleri dar. Buraya anca bir yarım litre pet şişe sığabilir. Burada da aslında bir havalandırma ızgarası olmasını beklerdik. O yok. Sadece iki tane Type-C U S B girişi koymuşlar. Bence olmamış. Yani yalan yok. <laughs> Şimdi dilerseniz ön tarafa bir geçelim. Kaptan Köşkü'ne, orada anlatıma devam edelim. Kaptan Köşkü'ne geldiğimizde ise bizi yine Peugeot'un geleneksel iCockpit'i karşılıyor. Göstergeler sürücünün görüş hizasında yer alıyor. Ayrıca bu G T versiyonunda bulunan bir dijital ekranımız da mevcut. Bu on inçlik dijital ekran yeni bir tasarıma sahip. Ayrıca G T versiyonunda da üç D özelliğiyle sunuluyor. Tercihleriniz doğrultusunda ekranın rengini, bilgilerin düzenini ve sunumunu kişiselleştirebilirsiniz. Arayüz yeni nesil Peugeot iConnect sistemini kontrol etmeyi kolaylaştırıyor ve H D teknolojisine de sahip. Buton işlemlerine hızlı erişim için piyano kısa yol tuşları merkezi ekranın altında yer alıyor. Yine Peugeot'un klasik küçük simidi karşımıza çıkıyor. Sol tarafta volüm açma kapatma, sesli komutlar. Sağ tarafta da telefon ve araç menüsüyle ilgili butonlar bulunuyor. Ortada da marka yeni marka logomuz var. Peugeot sekiz farklı renk ambiyans aydınlatmamız var. Bu dokunmatik ekranlarla koordineli ve duruma göre, sürüş moduna göre bunlar değişebiliyor. Konsolun ortasındaki kapaklı eşya gözünde telefonunuzu kablosuz şarj edebiliyorsunuz. Yine burada sürüş modları, elektronik park freni düğmesi ve markanın iToggle adını verdiği vites seçici düğmelerini görüyoruz. Burada iki tane U S B Type-C kullanılmış. Eşya gözü konusunda E iki yüz sekiz açıkçası çok bonkör değil. Kapılardaki eşya gözlerine yarım litrelik pet şişe sığabiliyor. Keza bu orta kısımda da öyle. Daha geniş şişeler için böyle uygun bir alan açıkçası yok. Yine kol dayanağının altındaki bu eşya gözümüzde küçük boyutlarda. Otomobilimizin üç kısmındaki manuel açılan bu perdeyi çekerek içerisini daha aydınlık bir ortama da kavuşturabilirsiniz. Üstte sadece bir cam tavan mevcut, sunroof yok. Plastik kalitesine gelince ön kısımda üstlerdeki plastik kaplamalar yumuşak. Kapılarda ve konsolun alt taraflarında ise sert plastikler kullanılmış. Bütün bunları söyledikten sonra şimdi sürüş zamanı.
Peugeot E iki yüz sekizde elli kilowatt saatlik bir batarya bulunuyor. Otomobilin gücü yüz kilowatt yani yüz otuz altı beygir, torku ise iki yüz altmış Newton metre. En merak ettiğiniz düşündüğüm menzil konusuna ise gelince, E iki yüz sekiz yaklaşık üç yüz altmış üç kilometrelik birleşik ve dört yüz doksan sekiz kilometrelik bir birleşik menzil sunuyor. Otomobille birlikte size standart olarak yedi nokta dört kilowattlık bir şarj cihazı sunuluyor. yüzde yirmilerden yüzde sekize tahmini şarj süreleri hızlı şarj cihazıyla bu yüz kilowattlık yirmi beş dakikada, Wallbox ile dört saat otuz dakikadan ve güçlendirilmiş prizle on saat otuz dakikadan kısa sürüyor. E iki yüz sekizin maksimum hızı sport modundayken yüz elli kilometre. sıfır yüz kilometre hızlanması ise dokuz saniyede gerçekleşiyor. Araçta ısı pompası da mevcut ve bu sayede menzilden yeme korkusu olmadan da klimanızı kullanabiliyorsunuz. E iki yüz sekizin sürüş tepkileri konusunda ise sizlere şunları söyleyebilirim. E iki yüz sekiz öncelikle çok sessiz, içerisi deyim yerinde ise huzurlu bir otomobil. Bu en çok otoyol hızlarında fark ediliyor ve araç rüzgar gürültüsünü dışarıda tutma konusunda oldukça iyi iş çıkarıyor. Hızlı virajlarda dengeli bir his veriyor ve çok fazla yol tutuşu var. Benzer şekilde direksiyon tepkileri hassas ve viraja girdiğinizde size güven verecek kadar sertleşebiliyor. Süspansiyonları ise bana biraz yoldaki bozuklukları içeride sürücüsüne fazla hissettiren bir otomobil gibi geldi. Genel yoruma gelince, B sınıfı otomobiller genellikle boyutları sebebiyle özellikle ağırlıklı şehir içinde kullanılacaksa bir tercih sebebi oluyor. Peugeot E iki yüz sekiz de bence ideal bir günlük şehir içi otomobili olmuş. Küçük boyutları ve rahat yormayan sürüş sayesinde özellikle gençler ve kadın sürücüler arasında kendine belirli bir kitle edineceğini düşünüyorum. Yenilenen bataryası sayesinde kavuştuğu dört yüz altmış sekiz kilometrelik toplam menzil değeri de bence çok başarılı olmuş. Görüntüsüne gelecek olursak, ben zaten bir önceki iki yüz sekizde pandemi döneminde İstanbul'da yapılan lansmanında kullanmış ve oldukça görüntüsünü beğenmiştim. Bu da zaten gene aynı şekilde bu makyajlanan dokunuşlarıyla gayet güzel albenili bir otomobil haline gelmiş. Bu elektrikli G T de özellikle çamurluklarında efsanevi Peugeot iki yüz beş G T I'yi anımsatan plastik dodikleri ve arka bagaj üstü spoileri ile oldukça sportif ve şık durmuş diyebilirim. Ben şahsen günlük elektrikli bir şehir içinde kullanabileceğim bir otomobil arayışına girsem E iki yüz sekizi alır mıydım? Kesinlikle alırdım. Ama bence şu otomobilde bir de koltuk ısıtma ve soğutma olsaydı tam dört dörtlük bir otomobil olmuş diyebilirdim. Belki de bir sonraki nesilde Peugeot böyle bir güzellik yapar. Kim bilir? Evet, Peugeot E iki yüz sekiz hakkında sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.